Efendim hoş geldiniz. Kaptan Gayrimenkul'le sizler için neredeyiz? Balıkesir Edremit Atatürk Mahallesi'ndeyiz. 3+1 kiralık bir dairemizin içerisindeyiz. Ve şu an kapımızın önündesiniz. Buyurun efendim, burada gördüğünüz gibi elbise askılığımız ve ayakkabı koyma dolabımız var. L şeklinde bir salonumuz var. Ve arkadaşlar hemen söylüyorum, bu dairemiz bir ay sonra teslim edilecek. Ama dilerseniz hemen kiralayabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası mutfağımız. Bir ay sonra arkadaşlar bir aylık bir işimiz var. Son bir düzeltmeler ayarlanıyor. Doğalgaz iç tesisatları çekildi. Her şey hazır. Son rötuşlar ve son temizlikler yapılıyor. Gördüğünüz gibi 3+1 kiralık dairemizin arkadaşlar mutfağındayız. Ve her zaman söylediğim gibi Kaptan Gayrimenkul'ün kalitesi, güvencesi ve dürüstlüğüyle sadece fotoğraf çekip atmıyoruz. İlanın yerini saklamıyoruz. Tamamen doğal bir şekilde geçtiniz, gördünüz. Kameranın karşısına geçiyorum ve size burayı tanıtıyorum. Gördüğünüz şekilde orasını burasını saklamak, nerede olduğunu saklamak yok bizde. Tamamen dürüstlük üzerine elektronik ilan doğrulama sistemi ve taşınmaz ticaret yetki belgemizde burası yetkili portföyümüz Kaptan Gayrimenkul, sahibinden.com, Hepsi Emlak ve Emlakjet'te arattırdığınızda bu dairemizi direkt yetkili ilan olarak görebilir. Dilerseniz bu dairemizi Kaptan Gayrimenkul'den hemen kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Ve sadece ilk başta da söylüyorum, bir aylık bir şeyimiz var. Son hazırlıklarımız var. Anahtar teslim edeceğiz. Çevre düzenleme, peyzajı, işte ufak tefek ayarlamalar yapılıyor. Buyurun mutfağımızdan balkonumuza geçelim ki bence son dönem içerisinde görebileceğiniz en güzel balkonlardan bir tanesi. Evet, neden diyorsunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi balkonumuzda şöminemiz var. İsterseniz burada hafta sonları mangal yapabilirsiniz. Gayet ferah ve geniş. Şuraya bir oturma grubu bile koyabilirsiniz. Manzaramız, kameraman arkadaşımız şimdi size gösterecek. Denize kadar görüyor arkadaşlar. Hani orada burada şurada değil. Tamamen biliyorsunuz Kaptan Gayrimenkul her zaman dürüstlüğüyle ön plandadır. Denize kadar görüyorsunuz ve önümüz gayet ferah. 3+1 dairemizin şu an balkonundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep beraber geziyoruz. Yerden ısıtma arkadaşlar. Sistem burada. Tek kombi takılacak şimdi. Doğalgaz iç tesisatları çekildi. Kombi takıldıktan sonra zaten ufak bir temizlikle buraya hemen kiralayabilir, taşınabilirsiniz. Ama ne zaman? Bir ay sonra. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan geldik. Buradan geldiğimizde evet salonumuzu görüyorsunuz. Gayet büyük, gayet ferah. Demin görmüş olduğunuz balkonumuzu açılıyor arkadaşlar. Burada da bir kocaman bir penceresi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet ideal boyutlarda ferah bir salonumuz var.
Buradan 3+1 demiştik arkadaşlar. 3 tane daha odamız var. Buyurun hep beraber gezelim. Evet, oradan geliyoruz. Şimdi burası birinci odamız arkadaşlar. Salona çıktık. Hemen geldik. Burası birinci odamız. Gördüğünüz gibi hazır. Ufak tefek son priz kapakları takılacak. Son ufak tefek rötuşlarla hazır konumda bir odamız burası. Burası birinci odamız arkadaşlar. Şimdi buradan çıktık. Ortak kullanım bir banyo tuvalete geliyoruz ki burası tam demin gösterdiğim yer şurası arkadaşlar. Çamaşır makinesine koyabileceğiniz bir alan. Ortak kullanım bir banyo tuvaleti var ve kapının arkasında şimdi kameraman arkadaşımız gösterecek size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duş alanı da var. Burası ortak kullanım banyo tuvalet. Sonra buradan geliyorum arkadaşlar. Burada ikinci odamız var. Evet, bu odamızda görüyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle aydınlatmaya bakan veya bir karanlık odamız yok. Burası da ikinci odamız. Üçüncü son odamız arkadaşlar. Ebeveyn banyolu bir yatak odası ve giyinme odası, giyinme dolabı var diyebilirim. Evet, buradan şimdi geldim arkadaşlar. Kendine ait bir balkonu var. Görüyorsunuz burada. Ve bu balkondan çıkıp böyle bir hava aldıktan sonra isterseniz, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada giyinme odası yapmışlar. Bu şekilde bir açılıp kapanma sistemi var. İçine girebiliyorsunuz ve şöylece burası bir gardırop olarak tasarlanmış. Giyinme odası şeklinde ayarlanmış ve hemen yan tarafta da ebeveyn banyosu var arkadaşlar ki bence gayet ideal boyutlarda. Son gördüğünüz gibi ufak tefek ayarlamaları yapılıyor. Evet. Buradan geldik arkadaşlar. Yatak odamızda giyinme alanımızı gördünüz. Ve ebeveyn banyosunu gördünüz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir balkonu var. Giriş kattayız arkadaşlar. Son peyzaj çalışmalarıyla burası çok harika. Yeşillenecek. Sokak lambaları, duvarların üstünde lambalar olacak. Gayet güzel bir 3+1 arkadaşlar. Ve burası Kaptan Gayrimenkul ayrıcılığıyla arkadaşlar kiralık bir dairemiz. Dilerseniz bizlerle ulaşabilir. Hatta 0266 373 0005 Edremit şubemizden bu daireye hemen bilgi alabilir. Hemen bu daireyi kiralayabilirsiniz. Yalnız demin de söylediğim gibi bir aylık bir küçük bir ayarlaması var. Ondan sonra burası kiralık, hemen teslim edeceğiz. Kaptan Gayrimenkul'e sizleri bekliyoruz arkadaşlar.